Anne İşleri Ev kanalımdan, evimden, mutfağımdan herkese sevgi selamlar. Bol bereketli günler diliyorum arkadaşlar. Yine nefis bir yaz turşusu yapalım. Bu turşuyu çekmemdeki amaç arkadaşlar aslında benim çok güzel izlenmiş bir videom var. Teşekkür ediyorum herkese. Müthiş sonuçlar alabileceğiniz güzel bir tarif. Orada sorulan sorulara ve bana turşu hakkında sorulan sorulara cevap vermek amaçlı bu videoyu çekiyorum. 1 kilo salatalık, birkaç adet yeşil biber ve şöyle bir baş sarımsağı ayıkladım, hazırladım. Birer kiloya ölçü soruyorsunuz. Birer kiloya ölçüyü vereceğim ve şöyle birer kavanoza ölçü soruyorsunuz. Bunları da hani dolaba sığdırabilmek amaçlı. Bunların ölçüsünü de şimdi sizlere vereceğim. Bunun üzerinden istediğiniz kadar katlayarak yapabilirsiniz. Aynı ölçüyle kışlık turşunuzu da yapabilirsiniz. Turşunun en büyük özelliği serin yerde tutulmasıdır. Turşuyu serin yerde tutarsanız arkadaşlar sadece sirke koymayan tuz, su ile bile koysanız soğuk yerde turşu kısa sürede olacaktır. Erimesi, bozulması, bulanması tamamen malzemeyle ilgili. Şöyle çıtır çıtır kütür kütür güzel bir salatalıktan yapıyorsanız, bakın şu kestiğimi göstereyim, kırmak istemedim. Böyle içi dolu dolu taze körpecik salatalıklardan yaparsanız, kornişondan yaparsanız bu sonucu çok güzel alacaksınız. Şimdi bir şişemi sıcak suyla, kaynar suyla, bir şişeyi de normal oda sıcaklığındaki arıtılmış suyla. Yalnız sularım arıtılmış su, kireçli su değil. Bunu da söylemeden geçmeyeceğim. Hemen başlayalım. Şuraya 600 gram kadar koydum. 1 kilo salatalık var burada. Şurada da 400 gram kadar salatalığım var. Şimdi şöyle salatalığımı ikiye böldüm. Birer kavanoz, birer kavanoz, 500, 500, 1 kilodan yapacağız. Buraya bu şekilde yerleştirdim. Şimdi kavanozun birini bakın başlarını almadım. Hiçbir işlem yapmadan koydum. Fazlasını da üstüne koydum. 500 gram burada var. İkinci kavanozumuzu da şöyle başlarını alarak yapacağım. Şimdi şöyle dik şekilde salatalıkları bir yerleştirelim. Kalanları da üstüne koyalım. Biber koyup koymamakta serbestsiniz. İster koyun ister koymayın ama biber lezzetini seviyorsanız koyabilirsiniz. Birkaç diş sarımsağı ister bölün ister tüm koyun. İri olduğu için ben bölüyorum. Şöyle sarımsağı çok seviyorsanız bol bol koyabilirsiniz. Gerçekten içinden alıp yemesi bile bunu ayrı bir zevkli oluyor. Güzel oluyor yani, yiyebilirsiniz. Birinci kavanozumuz hazır.
Şimdi bu kavanozumuza da yine aynı şekilde isterseniz biber koyun, ister koymayın arkadaşlar. Bunu size bırakıyorum. İlla o olacak bu olacak değil. Sade salatalıktan bile yapabilirsiniz. Sevmiyorsanız sarımsak koymayabilirsiniz. Sarımsaksız da gerçekten çok güzel oluyor. Şimdi ölçüleri vermeye başlıyorum size. Tuzunuzun feri deriz biz. Tat oranına göre koyacağınız miktar değişir arkadaşlar. Şimdi bu tuz çok önemli arkadaşlar. Tuzunuzu lütfen rica ediyorum sizden. Tadını, tuzunu oturtabilmeniz için bir marka, belli bir marka tuzu alın. Bu kaya tuzu olur, deniz tuzu olur, fark etmez. Bu benim kullandığım şu anda Billur tuzun deniz tuzu arkadaşlar. Kaya tuzu değil, her zaman bulamıyorum kaya tuzunu. Bunun ölçüsünü ben tutturdum. Şimdi bütün turşularım aynı lezzette, çok az tuzlu, lezzeti muhteşem turşularım oluyor ve yiyen herkes aynı şeyi söylüyor. Sizin de bunu tutturabilmeniz için, bakın bu çok önemli bir püf noktası, lütfen dikkat edin. Gittiğiniz marketten tuzunuzu aldınız. Şöyle bir kavanozda deneme yapın. 1 litrelik kavanozda deneme yapın. Bu sizin ölçünüz olsun. Eğer tuzluysa az miktar eksiltin. Tuzu az gelmişse çok az miktar yükseltin ve ondan sonra hep aynı ayar yapın gidin. Şu an komşularım bile benim bu ayarda yapıyorlar ve gerçekten çok memnunlar. Şimdi başlıyoruz. Birinci kavanozum, ağız kısımlarını almadığım kavanozum. Bunu örneğin sıcak suyla yapalım. Üzerine tepeleme bir yemek kaşığı tuz. Sirkesini de arkadaşlar şu an hazır sirke kullanıyorum. Böyle istediğiniz sirkeyi kullanabilirsiniz. Hazırların hepsi hemen hemen aynı özelliğe sahipler. Sirkeli sevmiyorsanız buraya yarım su bardağının yarısını da koyabilirsiniz. Fakat sirkeli bir lezzeti ben sevdim ve eşim de sevdiği için yarım su bardağı sirke koyuyorum. Üzerine onu da ölçelim. Kaynar su. Bakın. Isıtıcımızda ısıttığımız kaynar su. Sıcak değil, kaynar. Bunu da bıraktım bir. Yarım daha alır sanırım. Üzerini geçene kadar diyoruz. Kavanozumuzu kapatıyoruz. Sadece bu kadar. Başka hiçbir şeye gerek yok. Sonuca bakacağız. Bir kenara aldık. İkinci kavanozumuza sıra geldi. Yine aynı şekilde yarım su bardağı sirke. Bir su bardağı da koyabilirsiniz. Fark etmez. Sade sirke ile bile kurabilirsiniz. Çok güzel olacaktır. Yine üzerine bir yemek kaşığı tuz. Limon tuzu gerçekten turşuyu ve reçelleri çok koruyor arkadaşlar. Fakat hep sağlıksız diyorlar. O nedenle bakın turşularıma şu an limon tuzu koymuyorum. Sonuç aynı olacak. Hiçbir şey değişmeyecek. Bunu da üzerine geçene kadar yine 2 su bardağı kadar su alıyor ortalama.
Dolduruyoruz. Kapağını örtelim. Bu kadar. Turşu kurmak bu kadar basit. Yemesi de o kadar lezzetli. Kilitledik. Şimdi tuz ve sirke oranının karışması için ben şöyle bir aktar dönder yapıyorum. Tezgaha bırakıyorum. Bunu da aynı şekilde iyice sıkalım. Şimdi turşularımızı bir kenara koyuyoruz. Şu etiketli olan benim sıcak su ile, etiketsiz boş olan soğuk su ile yaptığımız. Etiketli olanın uçlarını almadım. Etiketsiz olanın uçlarını aldım. Şimdi bunları bir kenara kaldırıyorum ve ortalama bir hafta sonra bakıyoruz. Turşularımızın üzerinden 11 gün geçti. Arkadaşlar araya bayram girdiği için biraz arası uzadı, bir hafta demiştim fakat 11 gün oldu. Hiç önemli değil. Bir hafta sonra da yenilebiliyor. Kurduktan sonra yaz ayındaysanız mutlaka bir hafta sonra buzdolabına kaldırıyorsunuz veya ağzını açtıktan sonra buzdolabına kaldırıyorsunuz. Tuzsuz, tuzu az yaptıysanız en fazla 2 veya 3 gün sonra hemen buzdolabına kaldırın. Yoksa hafif böyle sümüklenme ve tadında bozulma olur. Şimdi soğuk su ile yaptığımız, sıcak su ile yaptığımız. Sıcak su ile yaptığımın ağız kısımlarını kesmemiştim. Soğuk su ile yaptığımın ağız kısımlarını kesmiştim. Yani burada aslında hiçbir şey fark etmez. Fakat sizlere aradaki farkı göstermek amaçlı yapmıştım bunu. Şimdi ikisi de aynı. Hiçbir farkı yok. Önce şöyle bir soğuk suyla yaptığımızı alalım bir kenara. Turşumuzu. Şöyle yandan suyunu da göstereyim. Hafif bulanıklaşmaya başlamış ama duru bir su. İçilebilir. Tadı da tuzu da içilebilir şu anda arkadaşlar. Çok da güzel. Bu gördüğünüz soğuk su ile yaptığımız ve ağız kısımlarını kestiğimiz. İçine suyu nasıl alacak onu görelim diye yapmıştım ben bunu. Bu da sıcak su ile yaptığımız ve içine suyunu az alması için başlarını kesmediklerimiz. Yani arada hiçbir fark olmadığını göstermek amaçlı. Sarımsağı da maşallah bol bol koymuşum bakın gördüğünüz gibi. Sarımsak çok şifalı, çok faydalı arkadaşlar. Lütfen bol bol sade sarımsak turşusu yapıp bile yiyebilirsiniz. Bol bol yiyin. Şimdi bakın aradaki farkı göstereceğim size. Başlarını aldığınızda içine su aldığı için içleri boş olmuyor. Çok güzel oluyor. Şöyle hafif bakın içine doğru boşluk var gibi. Oysa ki ağzını aldığımız, kestiğimiz veya birkaç delik attığımızda turşularınız daha muhteşem olacaktır. Şimdi bunun da suyu dupduru ve içilebilir gördüğünüz gibi pırıl pırıl. Hafif dibe doğru bulanıklık var ama son derece güzel. Beyaz etiketli olan sıcak suydu. Bu videomda turşu hakkında aradığınız her şeyi bulabilirsiniz. Her ne kadar turşu çıtırdatmaya sinir olan arkadaşlar var ise de ben şöyle bir çıtırdatmak istiyorum.
Evet, çıt dedi, kırıldı. Diğerini de göstereceğim arkadaşlar. Mutlaka bakın şöyle içinde hissedebiliyorsunuz dokunduğunuzda. Bu da yine sert ama su fışkıracak şimdi ortalığa diye. Bakın sert ama içi boşalmış. Delmediğiniz zaman bunu deneyin, siz de göreceksiniz. Böyle içlerinde aynı salatalık olmasına rağmen görüntü bu. Burada ne yaptım sizlere? Başını almazsam nasıl olur diyenlere, delmezsek ne olur abla diyenlere, soğuk suyla yapsam nasıl olur, sıcak suyla nasıl yapsam olur diyen arkadaşlara cevap oldu. Turşularım böyle. Muhteşem ve güzel. Şimdi burada bir konuya daha değinmek istiyorum. Bir sonraki videomda jalapeno biber turşusu olacak. İnce ince dilimleyeceğiz ve nefis bir turşu yapacağız. Elma sirkesi videomda herkes üzerinde anasının olmadığını sordu arkadaşlar. Anasını görüyorsunuz üzerinde. Ben bunu almayacağım şimdi. Ama size göstermek amaçlı bu yeni yaptığım sirkemde de anasının böyle olduğunu göstereceğim. Bunu süzdükten sonra 15-20 gün içerisinde bu beklerken sirke anası kendiliğinden oluşuyor zaten. Eğer karıştırma işlemi bittiğinde elmalarınız dibine çöktüğünde karıştırmayı bırakıyorsunuz. Elmalar içinde olaraktan uzun süre bekletebilirsiniz. Süzdükten sonra da yine bu şekilde beklerken üzerinde bu şekilde anası oluşabilir arkadaşlar. Bakın şöyle bu anası. Şimdi ellemek istemiyorum çünkü bu şekilde dursun. Ben tekrar sirke kuracağım zaman bu anasını kullanacağım için burada beklesin istiyorum. Almak istemiyorum. Bunu da sizlere bir göstermek istedim burada. Çünkü diğer videomda çok sorulmuştu. Bakın anası burada duruyor. Anası yavrusu burada diyelim. Evet. Şöyle dibindeki tortuları görüyor musunuz? Karıştırmak istemiyorum. Çökmüş çünkü. Elmalarını süzdükten sonra bu gördüğünüz ana oluşuyor. Dediğim gibi öbür videomda ben acele ettiğim için sizlere sirke anasını gösterememiştim. Şimdilik benden bu kadar diyorum. Çıtır çıtır mis gibi turşular yapmak için videomu güzel izlemeniz, baştan sona izlemeniz çok önemli. Kendinize iyi bakın, takipte kalın. Abone olmadıysanız abone olun. Böyle mis gibi kokular evinizden, yuvanızdan hiç eksik olmasın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.